Kol kola gelip geçen bir mevsim gibidir baharı yaşamayan kentlerde aşk. Sana mesafeler çok çok özlemdir. Bir kozaya iki kelebek. Papatya topluyorsun sitare, çöl yüreği bahçelerimden. Bilinç kaybına uğruyor zaman, senin mehabetli sabahlarına. Gözümün önünden gitmiyor hiç soba önünde terli yüzü babaannemin. Patlayan mısır kokusu bekleyişleri ve dudak kıvrımından çaldığım gece lambam. Sen gülerken sitare, kırık ve hatırlanmayan şiir dizeleridir aşk. Sitare bildim, bu elemler geçicidir bak. Sana kalmasın ahım. Gönlümün cümbüşüdür yünden ördüğüm hayaller. İçtiğim kahvenin tortusu. Üşüme sen diyedir kirpiler kıvrılırken içlerine. Sanırsam oyun peşindeyken bir çocuğun. Asude baharlar kalır hey. Kirpiklerim uzanırken yollarına. Sitare demem, dönüşü bir şeye benzemez gidenlerin.